Abi atla ışınlanırsın.
Kardeşler ne yapacağım, çok korkuyorum, altında bomba varmış gibi hissediyorum. Benim karım çocuğum var, karım çocuğum yok benim ama kız geldi, karım çocuğum olacak benim kurtaracak. Belki şirinleri bile görebilirsiniz deniyordu şirinlerin başlangıcında. E ben Şirine'yi görüyorum, o zaman ben ne çocuk... Pardon, iyi bir çocuk. Şirin Baba nerede? İzmir Şirince'ye mi taşındı? Hayır zıplama. Salaklık yapma. Hayır.
Abi birinci asla olamaz.
He senin demen ne olacaktı değil mi kardeşim? İki kere oyuna tekrardan devam etme hakkım varmış. Ne oldu Bünyamin? İzle şimdi nasıl birinci oluyorum.
I see you.
Pardon o Granny'ydi lan. Aha geldim. Nereye kaçıyorsun? Bir dakika, yoksa mor anahtarı burada kullan... Düştüm mapus damlarına. Sana yok sosis sana. Unuttum bile. Kardeşim gel boş ver, bilek güreşi yapalım seninle. Pepa'yla anlaştık, tamam, sosis salam yapmayacağım. Al bununla oyna.